Sevgili Oğlak ve tabii yükselen Oğlak, hoş geldin. Bu hafta senin için biraz ıı, cüzdan meselelerine dalıyoruz. Yani yirmi beş otuz bir Ağustos arası.
Evet, o meşhur para geldiği gibi gidiyor hissi değil mi?
Aynen öyle. Sanki para buharlaşıyor. İşte elimdeki verilere göre bu hafta tam da bu hissi e, değiştirme potansiyeli taşıyor olabilir.
İlginç. Yani sadece hissetmekle kalmayıp bir şeyler yapabilir miyiz diyorsun.
Aynen öyle. Bu detaylı incelemede amacımız o. Yani bu haftanın enerjisini nasıl lehimize çeviririz, parayla ilişkimizi nasıl belki de yeniden şekillendiririz, buna bakacağız.
Güzel, o dağınık yapbozu toplama zamanı yani.
İşte tam olarak bu. Şikayet yok, eylem var diyoruz bu hafta.
O para buharlaşıyor hissi ama gerçekten çok yaygın biliyorsun. Neredeyse herkes yaşıyor bunu.
Evet, evet.
Ama bu elimizdeki materyallerin güzelliği bunu sadece bir duygu olarak bırakmaması. Yani hem astrolojik yorumlar var hem de daha pratik davranışsal notlar.
Hmm.
Hepsi sanki o hissin kökenine inip peki şimdi ne yapmalı sorusuna cevap arıyor gibi. Yani duygusal tespitten eyleme geçiş. Bakalım ne kadar işe yarar öneriler çıkacak.
Göreceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Haftanın başı, yani yirmi beş yirmi altı Ağustos. Elimdeki verilene göre burası tam bir şey, finansal check-up zamanı. İç gözlem, hesap kitap.
Muhasebe yani.
Aynen, muhasebe. Astroloji rehberleri de diyor ki, enerji daha çok detaylara odaklanma, geçmişi temizleme yönünde. Finansal durumumuzun röntgenini çekiyoruz adeta.
Röntgen iyi benzetme çünkü genelde semptomlarla uğraşıyoruz ama kök nedeni görmüyoruz değil mi?
Evet.
Bu ilk adım yani tüm harcamaları ama bak altını çiziyorum hepsini listelemek işte o görünürlüğü sağlıyor. Ölçemediğin şeyi yönetemezsin derler ya o hesap.
Tam o. Ama bir de şu var, bir analizde okudum. İnsanlar özellikle o küçük keyfi harcamaları yüzde otuz kırk azımsıyormuş. Farkında bile olmuyor yani.
O zaman röntgen sonucu biraz şaşırtıcı olabilir diyorsun.
Olabilir, evet. Yani sürprizlere açık olalım. Öneri de basit aslında. Kağıt, kalem ya da bir Excel tablosu. Gelir, gider. O unuttuğumuz abonelikler, her gün aldığımız o masum kahveler.
<laughs> Tırnak içinde masum, evet.
Kesinlikle plansız market alışverişleri, hepsi, hepsi listeye. Sonuç başta belki biraz can sıkabilir. O aa para buraya mı gitmiş anı.
Hı hı.
Ama bak kaynakların vurgusu şu, bu kendini suçlama değil, bu kontrolü ele alma, güçlenme adımı, sağlam bir temel atıyoruz.
İşte bu çok kritik çünkü genelde insanlar bu yüzleşmeden kaçıyor. Hani suçluluk, yetersizlik hissetmekten korkuyorlar. Ama bu sadece kayıp abonelik bulmak mı yoksa daha derin bir şey mi var?
Ne gibi?
Yani bu detaylı takip bizim harcama alışkanlıklarımız hakkında belki bilinçaltı kalıplarımızı ortaya çıkarır mı?
Mesela stresliyken mi daha çok harcıyoruz yoksa mutlu olunca mı kendimizi ödüllendiriyoruz? Bu bir muhasebeden çok bir tür finansal terapi başlangıcı olabilir mi?
Çok iyi bir nokta. Bence kesinlikle ikincisine daha yakın. Amaç sadece rakamları alt alta yazmak değil, o rakamların arkasındaki nedeni anlamak, davranışlarımızı, duygularımızı fark etmek. Zemini tanıyoruz işte dediğim gibi. Kendimizi hırpalamadan ama. Sadece farkındalık.
Tamam, anladım. Yargısız farkındalık. Peki bu farkındalıkla ne yapacağız sonra? Hafta ortası geliyor yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos, orada durum ne?
Ha, işte orada enerji değişiyor. İç gözlem bitti, şimdi dışarı dönme, aksiyon zamanı. Astroloji yorumları diyor ki iletişim, girişimler destekleniyor.
Harekete geçiyoruz yani.
Aynen. Mesela bir yerde çalışıyorsan, zam istemeyi düşünüyorsan zamanlama iyi olabilir. Ama ama hazırlıklı gitmek şart.
Ama?
Elimdeki kariyer notlarında bu çok net. Hak ettiğimi düşünüyorum yetmez. Somut veri lazım. Ne kattın şirkete? Hangi projeyi bitirdin? Rakamlarla konuş diyor.
Kesinlikle veri kraldır bu durumlarda. Ama şu da var, başka bir analizde okumuştum. Sadece veri değil, zamanlama ve sunum şekli de çok önemli. Yani yöneticinin modu nasıl, şirketin durumu ne, talebini nasıl yapıcı bir dille sunuyorsun?
Hı hı.
Bunlar da en az verinin kendisi kadar etkili olabilir. En haklı talep bile yanlış zamanda, yanlış üslupla yapılırsa geri tepebilir. Biraz insan ilişkileri, biraz strateji yani, duygusal zeka.
Aynen öyle. Mantık artı duygusal zeka. Kendi işini yapanlar için de durum benzer. Yeni müşteri pazarlığı, mevcut anlaşmayı revize etmek, belki fiyatları ayarlamak iyi bir zamanlama olabilir. Anahtar kelime hep aynı. Değer. Ne değer sunuyorsun? Bunu net koymak lazım ortaya.
Ve özgüvenle sunmak tabii.
Tabii ki. Hatta astrolojik göstergeler diyor ki, beklenmedik yeni gelir kapıları da açılabilir bu dönemde. Ek iş, freelance proje falan. Gözü dört açmak lazım yani.
Gözü dört açmak kulağa hoş geliyor ama gerçekçi olalım biraz. Elimdeki ekonomik raporlar piyasanın hala biraz durgun olabileceğini söylüyor. Yani bu fırsatlar önümüze altın tepside mi gelecek yoksa bizim mi bayağı bir çaba göstermemiz, araştırmamız, belki risk almamız gerekecek?
Çok haklısın.
İnsanları bu adımı atmaktan alıkoyan ne peki? Kaynaklarda bununla ilgili bir şey var mı? Korku mu? Tembellik mi? Yoksa sadece nereye bakacaklarını mı bilmiyorlar?
Çok doğru bir eleştiri. Fırsatları beklemek yerine yaratmak gerekebilir. Aynı o bahçıvan gibi. İyi toprağı bulmak yetmez, tohumu ekip sulayacaksın, bakacaksın. Emek şart.
Hı hı.
Bu arada madem aksiyon iletişim diyoruz, eğer bu sohbetler, bu analizler hoşunuza gidiyorsa e, siz de küçük bir aksiyon alabilirsiniz şimdi.
Nasıl yani?
Şöyle, videoyu beğenerek, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz mesela. Yorum yazarak fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Sizin bu desteğiniz bizim için gerçekten değerli.
Güzel hatırlatma.
Peki, proaktiflik ve emek dedik ama parayla ilişkimiz sadece rakam ve strateji değil, değil mi? O duygusal boyutu da var işin. Materyallerin önemli bir kısmı oraya odaklanıyor.
Ah evet, belki de en zor ama en önemli kısım orası. Para, duygularımızla, alışkanlıklarımızla, kendimize verdiğimiz değerle o kadar bağlantılı ki.
Çok iç içe geçmiş durumda.
Elimdeki kaynaklardan biri direkt soruyor. Stresliyken, mutsuzken, canın sıkkınken alışveriş yapıyor musun? O anlık rahatlama için aslında hiç ihtiyacın olmayan şeylere para harcıyor musun?
O dopamin etkisi anlık haz veriyor çünkü.
Aynen. Ve asıl soru şu, bu davranışın altındaki gerçek duygu ne? Statü mü arıyorsun? Boşluk mu dolduruyorsun? Sorumluluktan mı kaçıyorsun? Yoksa sadece sıkıntıdan mı?
Bu duygusal tetikleyicileri fark etmek çok önemli çünkü bunlar genelde otomatik pilota bağlanmış davranışlar. Davranışsal finans notları diyor ki, bu durumlar genellikle belirli duygusal ihtiyaçları giderme veya stresle başa çıkma yolu olarak öğreniliyor.
İlginç bir şekilde bir kaynak bunu oğlağın o temel güvenlik ihtiyacıyla bağlıyor. Yani kontrolü kaybetme korkusu, ironik bir şekilde kontrolsüz harcamaya itebiliyor insanı. Bu bağlantıyı fark etmek döngüyü kırmak için ilk adım.
Kesinlikle.
Bir kaynakta okuduğum şu benzetme beni çok etkiledi. Bütçendeki görünmeyen kaçaklar aslında ruhundaki görünmeyen çatlakların yansıması olabilir. Çok güçlü değil mi?
Vay, evet, düşündürücü gerçekten.
Yani o finansal dengesizliğin kökünde belki de hiç farkında olmadığımız, karşılanmamış bir duygu yatıyor olabilir. İşte o çatlakları onarmak, yani o duygusal ihtiyacı para harcayarak değil de daha sağlıklı yollarla karşılamak, ne bileyim, yürüyüş yapmak, arkadaşla konuşmak, meditasyon. Hem ruha iyi geliyor hem cüzdana.
Aynen öyle. Sadece irade gücüyle katı bir bütçeye uymaya çalışmak yerine o harcama dürtüsünün altındaki nedeni anlamak ve ona çözüm bulmak, bu uzun vadede çok daha sürdürülebilir bir denge sağlar.
Hı hı.
Aa, burada pratik bir soru var. İnsan bu hassas duygusal tetikleyicileri kendini yargılamadan, hırpalamadan nasıl fark edebilir? Özellikle oğlakların kendine karşı eleştirel olma eğilimi varken, nazikçe nasıl yaklaşılır bu konuya? Belki mindfulness egzersizleri falan mı öneriliyor?
Çok yerinde bir soru. Belki de ilk adım o harcama günlüğünü tutarken sadece ne aldım, ne kadar tuttu değil, yanına bir de o sırada ne hissediyordum sorusunu eklemek olabilir. Yargısızca ama sadece gözlemci olarak. Küçük adımlarla başlamak lazım sanırım.
Mantıklı.
Peki, şimdi de haftanın sonuna yirmi dokuz otuz bir Ağustos'a gelelim. Artık kararları eyleme dökme, uzun vadeli düşünme zamanı.
Yani hafta başı yapılan o detaylı analizin, hafta ortası planlanan adımların artık hayata geçirilmesi gereken günler.
Kök salma zamanı.
Aynen öyle. O hazırladığın bütçe planını artık uygulamaya başla mesela. Ya da birikim için otomatik ödeme talimatı ver. Çok etkili bir yöntem bu.
Evet, otomasyon gerçekten işe yarıyor.
Finansal planlama rehberlerinden biri diyor ki, otomatik tasarruf başarı oranını yüzde yetmişlere kadar çıkarabiliyormuş. Çünkü her gün irade gücünü test etmek yerine sistemi kuruyorsun, o senin için çalışıyor. Hani damlaya damlaya göl olur misali, bugün belki küçük görünen bir miktar on yıl sonra büyük bir fark yaratabilir.
Otomasyonun gücü işte bu. Karar verme yorgunluğunu alıyor senden, bir kere ayarlıyorsun, o senin yerine disiplinli oluyor. Özellikle iradenin zayıfladığı anlarda hayat kurtarıcı.
Ve bu yaklaşım astrolojik olarak da oğlak doğasına cuk oturuyor. Sabır, disiplin, geleceğe odaklanma. Kaynaklar diyor ki oğlakların bu doğal eğilimi finansal konularda adeta bir süper güç.
Hızlı zengin olma vaatlerine karşı doğal bir dirençleri var gibi, değil mi?
Aynen. O kısa yoldan köşe dönme hayalleri oğlak enerjisine pek uymaz. Daha çok tuğlaları üst üste sabırla koyarak sağlam bir kale inşa etme mantığı var. İşte bu hafta sonu o kaleye birkaç tuğla daha ekleme zamanı.
Ne gibi mesela?
Belki uzun vadeli yatırım araçlarını araştırmak olabilir. Mevcut borçlar varsa onları yapılandırmak için bir plan yapmak. Yani gelecekteki kendine bir iyilik yapmak gibi düşün.
Bu uzun vadeli bakış açısı ve istikrar çok önemli. Çünkü elimizdeki bir diğer kaynak da gösteriyor ki servet birikimi genelde bir sprint değil, maraton. Tarihsel verilere bakınca bunu görüyoruz.
Evet.
En zenginler genelde bir gecede olmamış. Yıllarca süren tutarlı, akıllı, sabırlı bir yönetimle o noktaya gelmişler. O yüzden bugün attığın o küçük, belki sıkıcı görünen adımın on yıl sonraki etkisini asla küçümseme. Kalenin temelleri onlar.
Harika bir bakış açısı. Peki sizin, yani dinleyicilerimizin uyguladığı, belki başkalarına da ilham olacak uzun vadeli tasarruf veya yatırım yöntemleri var mı? Varsa yorumlarda yazın bize, hep beraber öğrenelim. Bu arada buraya kadar geldiyseniz ve sohbet hoşunuza gittiyse bir beğeniyi de esirgemeyin lütfen, bize iyi geliyor.
Evet, yorumları merakla bekliyoruz.
Ve geldik son ama bence en temel ipucuna.
Nedir o final dokunuşu?
Finansal okuryazarlığa yatırım yapmak. Bütün o kaynak listesinin başında bu tavsiye vardı. İnternette bir sürü ücretsiz kaynak var. Eğitimler, makaleler, videolar, kitaplar. Kısacası paranın dilini öğrenmek.
Çok doğru.
Tıpkı yeni bir dil öğrenmek gibi aslında. Başta biraz göz korkutucu olabilir ama pratik yaptıkça kolaylaşıyor, akıcılık kazanıyorsun.
Bu gerçekten temel bir yapı taşı ama ne yazık ki çok ihmal ediliyor. Finansal okuryazarlık sadece daha iyi kararlar vermeni sağlamaz, aynı zamanda ekonomik dalgalanmalar karşısında sana bir kalkan olur. Faiz nedir, enflasyon ne demek, risk ne? Bunları anlayınca panikle değil bilinçle hareket edersin.
Tam da o. Kontrolü ele alma temasının özü bu aslında.
Kesinlikle.
O finansal terimler korkutucu olmaktan çıkıp senin araçların haline geliyor.
Günde sadece on beş yirmi dakika ayırarak bile, mesela sadece bir kavramı araştırarak uzun vadede müthiş bir fark yaratabilirsin diyor kaynaklar. Bir tanesinde şey diyordu, çok hoşuma gitti. Bilgi, özellikle de finansal bilgi, sadece güç değil aynı zamanda özgürlüktür.
Çok güzel ifade etmiş.
Bir diğeri de şeydi sanırım, en sağlam kale kendi emeğinle ve bilginle inşa ettiğindir.
Aynen oydu.
Peki, bunu somutlaştıralım o zaman. Finansal okuryazarlığını arttırmak isteyen biri için bugün atabileceği en basit, en elle tutulur ilk adım ne olabilir? O bilgi denizinde boğulmadan nereden başlasın?
Güzel soru. Belki de ilk adım o önerilen finansal terimler sözlüğüne bir göz atmak olabilir. Ya da sadece tek bir konuyu, merak ettiği bir şeyi mesela, bileşik faiz ne demek? Güvenilir bir siteden beş dakikalık bir yazı okumak ya da kısa bir animasyon izlemek. Hani hemen dağa tırmanmaya çalışmak yerine ilk adımı atmak. Küçük bir merakla başlamak en iyisi bence.
Çok mantıklı. Evet, küçük ve yönetilebilir bir adım. Teşekkürler.
Rica ederim. Böylece bu haftalık finansal yolculuğumuzun da sonuna geldik sayılır. Farkındalıkla başladık, eyleme geçtik, duygusal yönlere baktık, uzun vadeyi planladık ve son olarak bilgiye yatırım yapmayı konuştuk.
Hı hı.
Gerçekten de bu hafta elimizdeki verilerin de işaret ettiği gibi oğlaklar ve yükselen oğlaklar için parayla ilişkilerini şöyle bir gözden geçirme ve belki de yeniden kurma adına önemli bir fırsat sunuyor gibi görünüyor.
Evet, tüm bu konuştuklarımızı özetlersek, ana fikir şu galiba. Finansal kontrol sadece Excel tabloları ve rakamlar değil. Zihin yapımızla, duygusal farkındalığımızla ve bilgiyle de çok yakından ilgili. Belki dinleyicimiz için kapanış sorusu şu olabilir. Bu hafta bütün bu konuştuklarımızdan sonra atacağın hangi küçük ama kararlı adım senin finansal geleceğinde en büyük olumlu farkı yaratabilir?
Oo, üzerine düşünmek için harika bir soru. Bu derinlemesine analizde bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sevgili dinleyici. Umarız bu sohbet sana yeni fikirler vermiştir.
Umarız.